Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Hindistan'ın güneyindeyiz. Kerala'dayız. Eve gidiyoruz. Biraz önce 2 saattir bir taksi bekliyorduk. Taksi önce ayarlamıştık, yani telefonla arayıp ayarlamıştık. Abi biraz <laughs> hani sabah uyanmak için biraz geç oldu. İşte 2 saattir bekliyorduk. Adam geldi. Şimdi taksideyiz. Toyota'nın bir Etios diye bir araba var. Onun içindeyiz. Şimdi bu arabanın içi şöyle. Böyle bir şey var. Yani plastikle ayırmışlar. İki bölüm yapmışlar. Bir yolcu bölümü, bir de şoför bölümü var. Burada maskesiz girmezsiniz diye yazdınız. Ya yazmış orada. Orada da koronavirüse karşı neler yapmalı, onu da yazmış. İşte abimiz burada. Abi bir Hristiyan abimiz. İşte o yüzden onun tanrı var burada. Görüyorsunuz. Hazreti İsa ve o üçgen şekilde de var. Ona ne deniyor bilmiyorum ben. İşte böyle. Bu şekilde dışarısı çok sabah oluyor. Sabah çok erken. Burada da Cochin International Airport, yani Cochin Uluslararası Havalimanı yazmış. Havalimanına giden otobüsler var. Bu şekilde dışarısı. Yani güneş yeni yeni açıyor. Saat burada saatimde 4 gözüküyor ya. Bakayım telefonda. Burada 6:30 7 gibi şey olacak. Güneş ortaya çıkacak sanırım. İşte böyle yolumuz. Arkadaşım da çay içmeye gitti. Ben çay içmeyeceğim diye burada arka koltukta oturuyorum. Evet, o da geldi. Hoş geldin, afiyet olsun. Thank you. <laughs> Hindistan'a geldi, İngiliz oldu. <laughs> Arkadaşlar 30 dakika, 30 saatten fazla olmuş. Biz yola çıkalı. Yani Konya'dan İstanbul, yani Konya İstanbul boş verin. İstanbul'dan Doha geldik. Doha'dan şeye geldik, yani buraya geldik. 30 saattir yoldayız, uçaktayız. Ondan sonra şimdi buradan 3,5 saat evimize kadar. Biz ikimiz eve gitmiyoruz. Çünkü karantinada kalacağım. O yüzden küçük bir oda ayarladık. Orada kalacağız bir hafta. Ondan sonra eve gideceğiz öyle. Ev benim evimden 5, 6, 7 kilometre falan uzakta. Arkadaşımın da 3-4 kilometre uzaklıkta bir tane ev ayarladık.
Oraya gideceğiz. Mümkün olursa, mümkün olmazsa eve gideceğiz. İşte böyle durumlar. Şimdi arkamda evler görüyorsunuz. Kerala'ya vardık. İçim biraz rahatladı ama benim Konya'mı bıraktım ben. O yüzden çok üzgünüm. Konya'm aşırı güzel bir memleket. Benim için çok uygun bir yerdi. Aynı zamanda buranın havayı şimdi alışamıyorum. Çünkü burası bana şey gibi geliyor. Biraz yapışkan hava gibi geliyor. Çünkü nem çok fazla ya ondan. Ondan sonra Konya'ya o kadar alışmışım demek yani. Şimdi Konya arkada kaldı. Biz devam. Yola durmak yok. Yola devam. İşte devam ediyoruz. Şimdi yol kenarında falan gördüğüm manzara falan göstereceğim size. Bildiğiniz gibi her yerde ağaç maaç falan var. Ondan sonra arabalar falan çok yok. Çünkü korona olduğu için insanlar az az dışarı çıkıyor. Genelde araba var. Ondan sonra tuk tuk var ya, üç tekerli araba. Ondan var. Sonra küçük küçük bunun gibi taksiler var. Bu bizim gururumuz. Tata markamız var ya, işte ondan. Öyle birkaç şeyler var. Şimdi dışarıdaki manzaraları izleyelim.
Hello, നീച്ചിട്ടുള്ളൂ.
İşte böyle dışarısı.
ആ, ഞാൻ കൊച്ചിയിൽ ഇറങ്ങി കേരളത്തിലെ.
Kilise mi?
നോക്കിക്കഴിഞ്ഞാൽ അതുണ്ടാവും.
Böyle dışarısı. Şu ön pencereden almıyorum çünkü burası kapalı olduğu için. Yani çekemiyorum. Keşke burası kapalı olmasaydı o koltukta, ön koltukta oturabilirdik. Bu aynı zamanda bizim şoförümüz sağda oturuyor. Türkiye'de soldaydı. <laughs> Ben yanlışlıkla buraya geldim. Yani pardon, buraya geldim. Çünkü burayı şoför oturuyor diye sanmıştım. İşte böyle bir şey oldu. Şurası ama bize kapalıymış. Yani burada ön koltukta kimse oturmuyorsunuz dedi o. O yüzden arkaya geldim ben. İşte böyle durumlar. Sabah ya kimse uyanmamış. Böyle motorla insanlar gidiyor. Ondan sonra Evet, benim favori. Motor benim favori. Şu o gitti. Şoförümüz benzin doldurmaya geldi. İşte böyle benzin doldurma yeri. Burada Hindistan Oil var. Hindistan yağı mı? <laughs> Tercüme yapsam bilemedim. İşte Indian Oil diyoruz ona.
Indian oil.
O şey Hindistan'ın yani bir public sektör firması. İşte onlar en büyük diyebilirim yani burada. Petrol falan, benzin falan satıyorlar. İşte Antalya şey Kapadokya'daki gibi balon var. Ama o <laughs> hidrojen balon. Ondan sonra böyle onun reklamı var. O Indian Oil firmanın. Bu şekilde burası. Ondan sonra oraya şey Cake Palace diye bir tane dükkan var. Oraya gidip alışveriş falan yapabiliyorsunuz. Burada arabaya falan ihtiyacı olan yağlar, mağlar falan var. Böyle bir Trishur
എനിക്കിതുപോലെ നാട്ടിൽ പോണം.
ആ
göbeğindeyiz. Trishur diye bir yer var.
ആള് മിടുക്കിയാ.
Onun göbeğindeyiz.
ആ ആ ആ ചേട്ടൻ പറഞ്ഞു, അവനങ്ങനെ പറഞ്ഞോണ്ടിരിക്കും.
Böyle minibüsler gidiyor. Sonra meyve falan satılan yerler var burada.
ഞാൻ പുള്ളിക്കാരി പോയി ശശി തരൂരിനെ പോയി കണ്ടു.
Gördüğünüz gibi. Ondan sonra
നേരിട്ട് പോയി കണ്ട്.
ആ,
ആ
burası ne bilmiyorum.
ഞാൻ പറഞ്ഞു പോയി കാണാൻ പറഞ്ഞു.
ആ
അവിടെ പോയി കണ്ട് സംസാരിച്ച് പുള്ളി പുള്ളി ഭയങ്കര മിടുക്കനാണ്.
Evet, muzlar. Güneş vuruyor kamerama.
ആ പറയ്.
Biz telefona ben anneme söylememiştim gelme, yani benim gelmemi hakkında.
പിന്നെ അല്ല, എത്താനായിട്ടില്ല. 9:30 10 മണിയാകുമ്പോ വരല്ലോ. എന്നെ വിളിക്കണ്ട്, പെരിന്തൽമണ്ണ എത്തുമ്പോ വിളിക്കണ്ട്, അപ്പൊ വന്നാ മതി.
Ondan sonra ben aradım. Annem şok. Şimdi babama aradım, babam telefon açmıyor.
പിന്നെ എന്തൊക്കെ കൊണ്ടുവരാ?
നമ്മുടെ BJPയുടെ ഒരു
Yine muz gidiyor. Muz, muz, muz kamyonlarla.
ആ, ചെറിയ ഇരിപ്പ് മതി.
Muz tuk tuk.
അങ്ങനെ
Ona biz tuk tuk deriz. Kutulu tuk tuk.
കോൾഗേറ്റിൻ്റെ അടുത്തുണ്ട്. ആ, സോപ്പ് എടുത്തോണ്ട് വന്നു. ഒരു സോപ്പും പിന്നെ വേറെന്താ ഉള്ളത്?
Böyle arkadaşım sipariş veriyor yani. Biz kalacağımız yerde neler olmalı, ne olmamalı.
ചെറു ചെരുപ്പ് വേണം. ഏതൊരു അപായ ചെരുപ്പ് മതി. പിന്നെ വേറെന്താ? ബക്കറ്റും കപ്പും
Bana çarşaf getir, yastık getir falan diyor. Ben de aynısından sipariş verdim.
അത്രേ ഉള്ളൂ. പിന്നെ ഞങ്ങൾക്ക് രാവിലെ കഴിക്കാൻ എന്തെങ്കിലും ഉണ്ടെങ്കിൽ കൊണ്ടുവന്നോളൂ കേട്ടോ.
İnşallah. Böyle
ആ, അല്ലാതൊന്നും വേണ്ട എന്നാലും. ആ
üç kızlar gidiyor ya motorla.
ആ ഒട്ടകമൊന്നും വേണ്ട. അല്ല, ഒട്ടക പശു ഉണ്ടോ? എന്തൊക്കെ കിട്ടുന്ന കൊണ്ടുവരാ. ബീഫോ കോഴിയോ എന്താന്ന് വെച്ചാൽ എന്തായാലും ഇല്ലെങ്കിലും കുഴപ്പമില്ല.
Tarla tarla. Pirinç tarla.
പച്ചക്കറി ആയാലും കുഴപ്പമില്ല. അതുകൊണ്ട് പറയും. ഓക്കെ.
ആ എന്തായാലും കുഴപ്പമില്ല. ആദ്യം ബ്രേക്ക്ഫാസ്റ്റ് വേണം.
Biz böyle köyler gibi yerlere gidiyoruz, yerlerden geçiyoruz.
ആ ആ, അപ്പൊ അത്രേ ഉള്ളു സാധനങ്ങളിപ്പോ മറക്കല്ലേ എന്തൊക്കെ പറഞ്ഞെന്ന് വെച്ചാ.
Yani şehirleri yok, kasaba yok. Yani köylerden geçiyor diyelim.
ആ സ്റ്റൗ കൊണ്ടുവരും, ഞാൻ പണ്ട് വരുന്നുണ്ട് വൈകുന്നേരം ആകുമ്പോ 9:30.
Böyle köylerin üzerinde böyle güzel yollar yaptılar.
ആ കൊണ്ടുവരും, നോക്കട്ടെ. വർക്ക് ചെയ്യണ്ടാറില്ല, അപ്പൊ തീരുമാനമില്ല വൈകുന്നേരം പറയാം.
Sonra buradan geçebiliyoruz.
ഏ
İngilizce'de countryside diyebiliyoruz ya.
എന്തേ?
Countryside'in Türkçesi ne onu bilmiyorum.
ആ കർണാടക
Ben neyse bakalım. Şeyde sözlükte bakarım. İşte öyle bir yerden geçiyoruz.
ആ ചായപ്പൊടി പഞ്ചാര ചായ കിട്ടി കഴിഞ്ഞാൽ അതാണ് ഏറ്റവും നല്ലത്. ചായ വെച്ച് വേണം, ചായ എല്ലാം പറ്റില്ല.
Şimdi size kilise göstereyim.
ആ ഏ
Kilise görüyorsunuz ama işte buranın
വലിയ പോയിട്ടില്ല. ഞാൻ ചായ ചായ കുടിച്ച ആളാണ്. അവിടെ നിന്ന് നല്ല ചായ കുടിച്ചു.
yeni yeni binalar inşaat oluyor.
പിന്നെ അത് മറ്റേ സാധനമൊക്കെ ഉണ്ടെങ്കിൽ കൊടുത്താൽ മതി.
Evet, şurada böyle bir kilise var.
ഇപ്പൊ ചായ ആ, കുറച്ച് വെള്ളം കൊണ്ടുവന്നുണ്ടോ കുടിച്ചാല് പ്രശ്നം. ഈ
Evet arkadaşlar, pirinç tarlalar görüyorsunuz şu
ഈ ഭാഗമാണ് ഞാൻ പറഞ്ഞത്, ഇവിടെ ഫുള്ള്
സ്ത്രീകളാണ് ഈ മതത്തിന്റെ പേരിൽ ഏറ്റവും തിരിയാൻ പറ്റുമോ
an.
ഈ ഭാഗത്താണ് പുള്ളി
സ്ത്രീകളെ?
Pirinç tarla.
പറഞ്ഞത് പ്രശ്നമുള്ള സ്ഥലമാണ് ഈ ജനാശ
ആ ആ ഈ ഭാഗങ്ങളല്ലേ ആരും ഇല്ലല്ലോ പിന്നെ.
Ondan sonra o tarafta Hindistan cevizler var. Yani Hindistan cevizinin ağaçları var.
തീരുമാനിച്ചില്ല.
Görüyorsunuzdur. Şu tarafta da pirinç tarla var. Yolumuz devam. Şimdi 8.30 oldu. 10 gibi oradayız inşallah. İnşallah. Şimdi yollar böyle böyle devam ediyor. Evet, tuktuklar geçiyor ya. Abimiz maşallah güzel sürüyor. O yüzden 2 saatte bu kadar yol geldik. Şimdi böyle inşaatlar falan var. Görüyorsunuz. Bizim evlerimiz bu şekilde. Oh my god. Evet. Evlerimiz görüyorsunuz böyle. Böyle böyle. İnşallah eve varınca benim ev turumu yapacağız. Onun bir videosu da ya çekeceğiz. Şu an Böyle yolları ve ben şöyle bayraklar görüyor musunuz? Şimdi şu bizim burada lokal seçimi var. Yani muhtarlık seçim falan var ya, onun gibi bir şey düşünün. Her köyün bir tane muhtar olur. O muhtarın seçimi var yani Aralık'ta. O yüzden her yerde böyle cami var, cami mesela. Her yerde böyle şey var. Mesela bayraklar, onların resimleri var. Yani parti bayraklar. Siyasi partilerin özel bayraklar olur. O var. Ondan sonra onların resim böyle yapışmış mesela. Şöyle portre falan yapmışlar. Bak yazmış ya. Buranın ünlü partiler. Burada da parti var. İşte komünistler. Kırmızı. İşte böyle. O yüzden her yerde böyle rengarenk olmuş. Önümüzde gördüğümüz büyük bir cami. Şöyle göstereyim size. Şurası bir cami. Giderken kilise, ondan sonra cami gördük. Şimdi tapınak bakacağız. Tapınak var. Onu da göreceğiz giderken böyle.
അവന് ഹെൽമെറ്റ് വെക്കാതെ ബൈക്കായിട്ട് ടൗണിൽ ചെന്നപ്പോൾ പോലീസുകാർ ഹെൽമെറ്റ് ഇല്ലാത്തതിന് പിടിച്ചപ്പോൾ അവൻ ക്വാറന്റൈനിൽ വീട്ടിൽ പോകണം.
ആ.
ആ, എന്നിട്ട് അവൻ അവിടുന്ന് അവരെ കുതറി ഓടി അവരെ ആക്രമിക്കാനൊക്കെ ചെന്നു.
ഉം.
അതൊക്കെ പിന്നെ ഇങ്ങനെ ഈ സോഷ്യൽ മീഡിയയിൽ കൂടെ അങ്ങ് ഇതാവുമല്ലോ
വൈറലായി. അപ്പൊ പിന്നെ പ്രവാസികളെ പേടിയായി പിന്നെ.
പേടിയാ.
പെട്ടെന്ന്.
ആദ്യമൊക്കെ ഉണ്ടല്ലോ, ആദ്യം നമ്മൾ എയർപോർട്ടിൽ നിന്ന് കൊണ്ട് വിടുമ്പോൾ രാത്രി കുഴപ്പമില്ല, പകലൊക്കെ ആൾക്കാർ വന്ന് നിൽക്കും കാവൽ, ഈ നാട്ടുകാർ.
ഉം. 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 അതെ, സെക്യൂരിറ്റി ആയിട്ട്.
Arkadaşlar yoruldum. Şimdi konuşamıyorum. Boğazım ağrıyor. Korona değil ama. Konuşa konuşa yani 2-3 video çektim bugün. Bugün değil de dünden beri konuşuyorum böyle videolar için. O yüzden sadece manzarayı izliyorsunuz. Benim konuşmamı dinlemiyorsunuz. Ama önemli bir şey varsa ben anlatırım size. İşte piyango var orada.
നല്ലൊരു concept അല്ലേ?
Bu kafenin bir güzelliğe baksana. Hani iki katlı otobüsü de yapıldı.
Yeah, tea, yeah.
Süper değil mi?
Normal കഫേയാണത്.
Aynen kafe gibi. İnsanlar gelip çay içebiliyor. Arkadaşlar burası bir şehir merkezi gibi düşün. Yani böyle şehir merkez çok kalabalık, trafik çok yoğun. Kısa bir yol yapmışlar. Ondan sonra 100 tane arabayı aynı anda gönderiyorlar. Bu ne ya? Tık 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 diye bir trafikte gidiyoruz. Allah Allah. Bunlar hepsi eski binalar. Yeni binalar böyle değil bu. Muz, meyve falan satılıyor orada.
മലപ്പുറത്തായിരുന്നു ഇന്നലെ ഏറ്റവും കൂടുതൽ കോവിഡ്.
ആ.
ആ, ഇടയ്ക്ക് തൃശ്ശൂരായിരുന്നു.
Arkadaşlar şu gördüğünüz kamyonlarda hep balık var. Balık getiriyorlar buraya, sonra buradan dağıtıyorlar. Balık dağıtım merkezi diyebiliriz burayı. O oradan tren falan geçiyor. Şu gördüğün yerde tren falan geçiyor. Demir yolu var orada. Evet arkadaşlar, tekrardan <laughs> merhaba. Bu o uzun ve yorucu yolculuktan sonra sonunda biz kasabamızda bir tane oda ayarlamıştık. Yani buraya gelmeden önce arkadaşım var, burada çalışıyor o. Onun bir meyve dükkanı var. Ona aramıştım. O dedi ki burada böyle bir oda var. Siz direkt buraya gelin, eve gitmeyin dedi. İşte tamam dedik biz de. Buraya geldik. Buranın kirası şöyle o 150 rupi, 150 rupi şimdi aşağı yukarı 15 lira gibi bir şey. Yani burada 7 gün kalacağız. 7 günü için şimdi 150 rupi, yani rupiye yapıyorsa 1050 rupi yapıyor. 1050 rupi aşağı yukarı 100, 100, 100, 105 TL yapıyor. Yani 105 TL 7 gün için. İşte böyle kalalım dedik. Şöyle bir oda.
Yani şurası dağınık çünkü yeni geldik ya. O yüzden her yer böyle atlattık. Şöyle attık. Hadi çanta falan git buradan dedik. Çünkü çok taşıyorduk onu. Her şey burada çünkü 7 gün boyunca kendimiz, ondan sonra da getirdiğimiz eşyalarımız hiç eve götüremiyoruz. Çünkü virüs var diye. Burada sağlık çalışanlar var. Onlar hep böyle yani asker gibi bizi gözaltına aldılar. Sonra biz dışarı çıktı mı bir yerden çıkıyorlar. Yoksa telefon açıyorlar. Nereye gidiyorsunuz falan. <laughs> O yüzden biz 7 gün burada çıkmayacağız. Şimdi 7 gün burada yiyeceğiz, uyuyacağız, yatacağız. Ondan sonra başka işimiz yok. Hava da sıcak yani. Yani sıcak derken 27 derece. Ben o Konya'nın mükemmel soğuktan geldiğim için bir aniden hava değişimi oldu ya. O yüzden biraz sıkıntı çekiyorum. Ama inşallah zamanla alışacağız. Ondan sonra demek istediğim şey burada yani görecek bir şey yok. Zaten bir küçük oda. Ondan sonra bir dolap var. Şöyle bir dolap var. Ondan sonra orada da bir dolap var. Sonra çantalarımız var. Ondan sonra o tarafta banyo şey falan var, tuvalet falan var. Burada bir el yıkama yeri var. Şu şekilde. Böyle bir kasaba ev yani küçük bir ev. Yani ev değil de bir oda. Ondan sonra bir koridor var. Oraya çıkamıyoruz. Çünkü niye? Orada insanlar var. O yüzden bir tane polis memuru falan kalıyormuş orada. O yüzden onlara korona bulaştırmayalım diye o tarafa geçmiyoruz. Şimdi buraya geleli yani pazartesi günü oldu. Pazartesi yani bu odaya girer girmez bir yattım. Sonra bugün salı günü. Bugün uyandık. Akşam oldu şimdi. Yemek falan yiyeceğiz. Yani öğle yemeği var. Hala uykum var yani birazcık. Burada 7 gün sonra bir tane korona testi var. Antijen testi diyor ona. İşte o antijen testi yapmak için buradan motorla gideceğiz. O başka bir video olarak çekeceğiz. Şimdi ben eve 7 gün sonra gideceğim. O zaman inşallah o videoda görüşmek üzere. Sonra ev turu yapacağız. Benim evim nasıl? Bizim köyümüz nasıl? Komşular hakkında biz ne ile meşgulüz? Oradaki Müslümanlar nasıl? Ondan sonra onun gibi şeyler yani bakacağız yani. Bir video olarak çekeceğiz. Ondan sonra oradaki yemekler falan filan. Çok eğlenceli videolar gelecek. Bir 35 saatlik bir yolculuk yaptık biz. Yani 35 saatlik hayatımda hiç yolculuk yaptım da yani buradan Kuzey Hindistan'a giderken 3 gün yolculuk yapıyoruz. Ama yine de bu taksiyle, uçakla falan filan değiştirip böyle geliyoruz ya. O ilk defa böyle bir şey yaptım.
İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere. Bu video burada bitireyim. Ha, bitirmeden önce buranın dışarısı bir göstereyim ben. Öyle bitirelim. Söyle, burada çorapım var, onu alayım ben. Sabah çay içtim. Şimdi burada araba park ediyorlar. Küçük şey, bir tane çadır kurmuşlar. Ondan sonra benim önümde gördüğünüz o orası şey otobüs durağı, bir küçük otogar diyebiliriz. Yani öyle bir yer. Korona olduğu için çok insanlar çok çıkmıyor dışarıya. Şurası da tuk-tuklar falan var. Otobüsler park etmiş. Orada ayakkabı falan satan dükkanlar var. Bu şekilde burası. Arkadaşlar dışarıdaki durumlar böyle. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet, arkadaşım geldi. <laughs> Biz ikimiz böyle boş boş oturuyoruz. İnşallah korona falan çıkmaz. Dua edin bizim için bol bol. Başka ne diyeceğim ya? Diyeceğim bir şey yok. Herkese video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ondan sonra like, eğer beğendiyseniz, çok küçük bir video yaptık zaten. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hani sizin isteğiniz, yani mesela Hindistan'dan şu video çek, bu video çek falan isteğiniz olur ya, o da yorum olarak beni bildirin, yoksa sosyal medya hesaplarımdan beni takip edebilirsiniz. Onun da link aşağıda verdim ben. O zaman başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.